Mehmet merhaba.
Merhabalar. İyi yayınlar sana.
Sen şu anda hastanenin önündesin. Fethullah Gülen'in hayatını kaybettiği hastanenin önünde.
Evet.
Ne oluyor? Mesela cenazeyle ilgili olarak dahi örgüt içinde bir görüş ayrılığının olduğuna dair kimi bilgiler var. Şu an itibariyle öncelikle bu ölüme dair aktarabileceklerin neler?
İlk yayını yaptığımızda sabah burada saat 5 civarıydı. Sözcü TV'de ilk yayını yaptığımızda. O zaman hastanenin bahçesinden yayın yapabilmiştim. Ama daha sonra gelen şikayetler üzerine bizi hastane bahçesinden çıkardılar. Böyle uzaktan bir noktadan biraz yayın yapıyoruz. Şu arkamda gördüğünüz hastane binası. Fethullah Gülen burada hayatını, bu hastanede hayatını kaybetti edindiğimiz bilgilere göre. Hastanenin ikinci katında 251 nolu odada tedavi görüyordu bir süredir ve dün gece saat 21.20'de hayatını kaybetti. Şu anda da hastane morgunda, henüz buradan alınmadı. Çarşamba günü cenaze töreni yapılacağına dair bilgiler var. Henüz detaylar paylaşılmamakla birlikte ancak nasıl bir cenaze töreni olacağı da belli değil. Yine öğrendiğimiz kadarıyla bu konuda da bazı tartışmalar olduğu belirtiliyor yakınları tarafından. Yani bir nereye gömüleceği konusunda iki ayrı alternatif var. Bir tanesi Fethullah Gülen'in bugüne kadar Amerika'da, Pensilvanya'da yaşamını sürdürdüğü çiftlik alanı içerisindeki ormanlık bölgeye defnedilebileceği ifade ediliyor. Bir diğer alternatif de yine aynı örgüt, aynı grup tarafından o çiftliğe yaklaşık 5 kilometre kadar mesafede satın alınmış olan bir arazide oluşturulmuş Gurbet Mezarlığı ismi verilen bir mezarlık var. Oraya defnedilebileceği belirtiliyor. Ancak daha henüz bu detaylar paylaşılmış değil. Hastane yönetimi henüz resmi olarak burada olduğunu, ölümünün burada gerçekleştiğini doğrulamadı resmi kanallardan. Ama hastane çalışanlarıyla sabahın ilk saatlerinde yaptığımız sohbetlerde burada olduğunu ve hayatını kaybettiğini, hatta oda numarasına kadar nerede kaldığını bizimle paylaştılar. O bilgileri öğrendik. Şu anda burada kimse yok, onu söyleyeyim. Hani takipçilerinden, işte örgüt üyelerinden herhangi kimseyi göremedik burada şu dakikaya kadar. Bir cenaze töreni yapılacak ama cenaze töreni açık bir cenaze töreni mi olacak, kapalı bir cenaze töreni mi olacak onu bilmiyoruz. Yalnız çarşamba günü cenaze töreni yapılacak olmasının gerekçesi olarak Avrupa'dan ve Amerika'nın diğer yerlerinden, dünyanın diğer bazı ülkelerinden cenazeye katılmak üzere gelmesi beklenen kişiler olduğu söyleniyor. O kişiler geldikten sonra cenaze töreni yapılacağı, o nedenle de çarşamba gününün bekleneceği ifade ediliyor Senem.
Avrupa, Amerika dedin. Yani bugün işte bizim istihbarat kaynaklarından gelen bilginin en dikkat çekici başlıklarından biri de oydu Mehmet Sümer. Yani örgüt içinde bir liderlik mücadelesinin başladığı ki aslında uzun süreden beri olduğu yönünde bilgilere sen de bir gazeteci olarak hakimsin zaten biliyorum.
Evet.
Avrupa, Amerika olarak bölünebilir. Çünkü ortada inanılmaz bir para var bir yanıyla da, bilmiyorum büyüklüğü ne kadar. Dolayısıyla bir onu paylaşma hali. Mesela senin değil mi bugün gün içindeki yayınlarında 2 gün önceden, yani 2 gün önce hayatını kaybetmiş olabileceğine dair bir ifadeni hatırlıyorum. Şimdi bu da bize hani bu niçin 2 gün sonra, eğer böyleyse neden 2 gün sonra açıklandı? Acaba orada da bu örgüt içi mücadelenin bir yansıması mıydı bu da?
Şöyle bir şey var. Bazı medya kuruluşlarında, televizyon kanallarında Fethullah Gülen'in aslında çok uzun zaman önce hayatını kaybettiği, öldüğü ama yeni açıklandığına dair iddialar vardı.
Evet.
Bu doğru değil, onu söyleyebilirim. Çünkü hatta devletin haber ajansı Anadolu Ajansı geçen hafta cumartesi günü Fethullah Gülen'i görüntüledi. Görüntüleyen arkadaşlar da benim buradaki gazeteci arkadaşlarım aynı zamanda. Onlar da hatta şu anda buradalar. Yani bir hafta öncesinde yaşıyordu, onu biliyoruz. Bir hafta önce bir arabaya binerken, araca binerken görüntüsünü çekmişti arkadaşlar. Belki de hastaneye tedaviye getiriliyordu. Yani tam olarak ne zaman öldüğünü net olarak bilmiyoruz. Hastaneden, hastane yetkililerinden henüz o bilgiyi alamadık. Saat erken olduğu için de biraz hastane yetkilileri daha yeni yeni işe geliyorlar, öyle söyleyelim. Çünkü burada saat daha sabah yeni 9 oluyor. Mesai saati daha yeni başlıyor. O detayları bugün gün içerisinde öğrenmeyi umuyoruz. Ama Fethullah grubunun, sonuçta Fethullah Cemaati örgütü adına ne dersek, Türkiye'de sonuçta yıllar içerisinde hani örgütten hizmet hareketine, hizmet hareketinden terör örgütüne uzanan bir değişim oldu.
Yolculuğu var.
İsimlendirmede de değişim oldu. Çünkü Türkiye'de de bir zamanlar Fethullah Hoca Efendi'ydi. Sonra Hizmet Hareketi lideriydi. Ardından terör örgütü lideri olarak isimlendirmeye başlandı. Ama her ne derseniz deyin adına o gruba yakın, grubun yayın organlarından biri olarak bilinen bir internet sitesi var. Herkül.org diye. Orada ölüm saati dün akşam yerel saatle 21.20 olarak açıklandı. Ve bu açıklama Türkiye'de sabah saat 7 sularına denk getirilecek şekilde yapıldı. Yani eğer 21.20'de öldüyse, vefat ettiyse o zaman Türkiye saatiyle sabaha karşı saat 4.20'de öldü demektir. Ama açıklama, Herkül.org'daki açıklama sabah saat 7 civarı Türkiye'de yapıldı. Tam Türkiye'de mesainin başlayacağı saatte yapılmış oldu.
Evet.
Ancak dediğim gibi tabii bir içeride bir güç kavgasının olduğundan bahsediyor. Bu da son derece normal Senem. Çünkü açıkçası şöyle düşünelim. Yani ölen kişi ister bir cemaat lideri deyin, ister bir terör örgütü lideri deyin, isterseniz ekonomik gücü olan bir grup lideri deyin. Bu kadar büyük bir ekonomik varlığın başında oturan birisi öldüğünde yerine kimin geçeceği, bir holding de olsa bu, bir işletme de olsa zaten konuşulacak, tartışılacak meselelerden biri olur. Ki milyonlarca dolarlık bir varlıktan bahsediyoruz. Yüz milyonlarca dolarlık bir varlıktan bahsediyoruz. Amerika'da bugün hala daha faaliyet gösteren okulları var. Amerika'da hatta Amerikan Eğitim Bakanlığı'ndan faaliyet gösteren okulları nedeniyle milyonlarca dolarlık sübvansiyonlar aldığını biliyoruz. Dünyanın birçok noktasında okulları var, eğitim kurumları var. Amerika'da eğitim kurumları dışında ticari kurumları var. Dolayısıyla aslında ekonomik tarafa baktığımızda holding gibi bir yapıdan bahsediyoruz.
Evet, peki.
Dolayısıyla orada başa kim gelecek? Tabii ki bu tartışılacak konulardan bir tanesi olacak.
Mehmet Sümer, teşekkürler. Biz de birazdan Ahmet Zeki Üçok'la konuşacağız. O da örgütü en yakından takip eden isimlerden biri. Dolayısıyla onun da söyleyecekleri vardır. Çok teşekkürler. Tabii işte en son o darbe girişimi finaliydi neredeyse işin ama onun öncesinde o kadar çok kumpas davalarıyla, yani inanılmaz bir örgütlenmeyle 10 yılları bulan ama en nihayetinde aslında zaman zaman ki en çok top noktası Ergenekon zamanıydı. Çok kişi de uyardı. Mesela bu yayın içerisinde bugün Ahmet Taner Kışla'nın ölüm yıl dönümü. Onun mesela bir uyarısını da hatırlatacağız. Ama kimse kulak asmadı. Özellikle de AKP iktidarı döneminde örgüt dallanıp budaklandı. Bakın.